Uyku gözlerime veda etti. Yüreğimle sırdaş şimdi. Yüreğim kan revan içinde duygu katili olmuş. Sordum: Neye bulaştın sen? Kime kötülük ettin? <laughs> Güldü. Kan kaybından öleceksin be kadın dedi. Meğer kanayan yaralarıma derman olurmuş. Bilemedim.
Uykuyla aramız iyiydi. Severdik birbirimizi. Hiç işine karışmazdım. Hep saatinde gelir giderdi. Sordu gözlerim: Beni ihmal ediyorsun artık. Son günlerde beni neden terk ettin? Uyku birden döndü. Sus be aptal! Hep kendini düşünüyorsun. Sen yorulmuş bir yüreğin halini ne bilirsin? Gelirim elbet. Ama yüreğinin bana daha çok ihtiyacı var.
Haklıydı. Hepimiz belli ederdik duygularımızı da. Yüreğimiz her koşulda güçlü kalmaya devam ederdi. Herkes her şeyi yaşar. Herkes her hatayı yapar. Bütün suç sana kalırdı. Yok yürekten sevdim. Ay seven yüreğime tüküreyim. Hepsi senin suçun kahrolası kalbim.
Ey merhametini sevdiğim yüreğim! Ağır yaraların hedef tahtası. Sefil bedenimin yorulmak bilmeyen ağır işçisi. Aşka da, kavgaya da liderlik eden gizli kahramanım. Sen de yorulurmuşsun demek. Senin de şefkate ihtiyacın olurmuş. Ne olur affet, bilemedik. Yalan dünya bizi de esir almış.
Görüyor musun? Hepimiz sana kayıtsız kalmışız. Çok kızdım onlara. Hepsine tek tek hesap sordum. Çok üzdüler ve aldattılar. Ellerim, kollarım ihanete uğramış. Susmuşlar. Ağzım, dilim yalan sözlerin etkisi altında kalmış. Senin anlamadığını sanmışlar. Gözlerim isyanlarda fragmanlara aldanmış. Esas filmlerde kahrolmuş. Sana söylemeye korkmuşlar.
Bu bahaneler sonucu değiştirmez biliyorum. Senden saklamaları da bir anlam ifade etmez. Zaten hepsini biliyormuşsun. Onların yaşadıklarının tüm cezasını sen çekmişsin. Sen bu kadar ağır yükü nasıl kaldırdın? Hiç belli etmeden nasıl böyle yaşadın? Meğer hepimiz için çırpınıp durmuşsun.
Utanıyoruz. Seni unutmuşuz çünkü. Seni hiçe saymışız. Hepimiz saçma sapan bahanelere sığınıp sana hiç bakmamışız. Öyle ya. Bizlere yaşam gücünü sen verdin. İçimizde hiç susmayan sesinle güldürdün, coşturdun, özlettin, ağlattın. Mutluluğumuz için yanıp tutuştun. Bizi hiç bırakmadın. Affet bizi kalbim. Affet. Her hatamızda suçladığımız kahramanım. Affet. Affet. Affet.
Affet.